Yapacağım deneyi 8. sınıf 4. ünite madde ve endüstri ünitesi 4. konu asitler ve bazlar ve 4. Kazanım olan günlük hayattaki malzemeleri asit baz ayracı olarak kullanır kazanımıyla şu an deneyimi gerçekleştireceğim. Deneyim için önceden doğal belirteç olan mor lahana belirteçini hazırladım. Bunun hazırlama aşaması uzun sürdüğü için bunu daha önceden yaptım. Mor lahana yapraklarını küçük hale getirdim. Sıcak suyu içerisine boşalttım. Oda sıcaklığına gelinceye kadar beklettim, süzdüm ve suyumu elde ettim. Şimdi bu belirteç ile asitler ve hangi maddenin asit, hangi maddenin baz olduğunu belirleyeceğiz. 8. sınıf öğrencisi olan kardeşim Müberra'ya şimdi soru yöneltmek istiyorum. Önümde hangi maddeler var?
Deneyimiz için şampuan, karbonat, sirke, toz sabun, çamaşır deterjanı, limon tuzu gibi maddeler bulunmakta. Bu maddelerden bazıları bazik, bazıları ise asidik özellik göstermektedir.
Evet öyle. Şimdi bu maddelerin hangisinin asidik, hangisinin bazik olduğunu anlamak için şimdi annemle birlikte hazırlamış olduğum doğal belirteç olan mor lahana belirtecini bardaklara eşit miktarda dökeceğiz. Elimde bulunan asitik ve bazik maddelerden gel kardeşim Cihat ile birlikte boşaltalım.
Boşaltalım.
Asit maddelerin kırmızı, baz maddelerin mavi ve bazlık derecesi yüksek olanın yeşil renkte olduğunu gözlemledik. Mor lahana belirteci asitlerin ve bazların ayracı olarak kullanılabilir. Evde gerçekleştirebileceğiniz çok kolay bir belirteç yapma yöntemidir.